Ya hey ya hey. Efendim. Sene 1900, pardon ne 1900 ben de gittim yoksa.
2000.
2013 bitti, 2014'e girdik. Rakı masasında yalnız kaldım. Yalnız kaldım. Şimdi adam arıyorum efendim. Adam arıyorum adam. Bak sağımda bir bardak dolu kaldı. Solumda bir bardak dolu kaldı. Ben kaldım yalnız. Adam arıyorum adam. İçmesini bilen, kendine güvenen bir adam arıyorum.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Adam, adam. Adam gibi adam.
Madam değil yalnız, adam arıyor. <laughs>
Heh. Bak. 2013 bitti. 2014'e girdik. İçenlere nasihatım olsun. Adam gibi içsinler, içmesini öğrensinler, masama gelsinler. Ben yalnız masada kalmışım, adam arıyorum. İçmesini bilen adam arıyorum.